Pişmiş aşa su katmak ne demek göstereceğim sana Selena.
Ben ortada pişmiş bir aş göremiyorum Hades. Ama birazdan pişmeye hazır bir kelle olacak.
Şuna bak, hala laf yetiştiriyor.
Ya Selena hadi göster şu Hades'e gününü.
Çek elini. <laughs> Bakalım şimdi ne yapacaksın? Seni ışın kebabına çevireceğim. Işın kebabına. <laughs>
Ya bir şeyler yapmalıyız. Hah, benim aklıma bir şey geldi.
O ne be?
Hı. Bakalım şimdi ne yapacaksın Hades?
Kahretsin. Oyuna getirildim. Ben sana sonra sorarım küçük kız. Nasıl olsa yanında bir gün Selena olmayacak. Ee...
Dur bakalım. Daha yeni başladık. Bilirsin. Yani kaybedenin sihir güçleri yok sayılır. Yani sana bir sihir yapabilirim. Hı?
Beni neye çevirdin Selena, çabuk söyle.
Vızıldadığına göre.
Beni sineğe çevirdin değil mi Selena?
Eh, örümceklerle anlaşman için.
Bunlar yiyecek gibi geliyorlar Selena beni. Bir şeyler yap, kurtar beni, haydi ne olur.
Eh, doğanın kuralları bu. Yani örümcekler de beslenmek zorunda değil mi Hades?
Selena, ben örümcek yemi değilim, ben bir ütopyalıyım. Ütopyalı, ütopya.
Hmm, demek Ütopyalısın. O halde Ütopya'yı çok seviyorsan neden bu örümcekleri başına musallat ettin?
Peki tamam, hatamı kabul ediyorum. Ne olur kurtar beni, ne olur, haydi bir şeyler yap.
Hmm. Bir şartla.
Nedir şartı? Söyle çabuk, yiyecekler beni Selena.
Panzehiri söyleyeceksin.
Heh, tamam, tamam söylüyorum panzehiri. Panzehiri söylüyorum Selena. İşte panzehir.
Karbon monoksit hidrojen sülfür karışımına dört doz alüminyum silikat, potasyum ve magnezyum iki ölçek.
Ee, bilemiyorum. Nazlıcık, kurtaralım mı sence de?
Eh kurtaralım bari. Ne de olsa biz onun kadar kötü değiliz.
Ah. Ah. Oh be, artık sinek değilim. Eski Hades'im. Ah, şükürler olsun. Geri zekalı örümcekler. Geber. Sizin yüzünüzden oldu hep. Haşerat sonu.